Olmam içimiz içimize sığmıyor.
Herkesin yüzü gülüyor. Kapalı oteller açılmaya başladı. İş arayan personeller otellere başvurdu iş imkanı almak için.
Rusya'nın ambargoyu kaldırmasıyla Kemer esnafı umutlandı.
7'sinde charter uçuşlarının başlamasından sonra en azından diyoruz ki 10. ayın sonuna kadar olabilecek 2 ayı esnaf arkadaşlar olarak kurtarabilirsek en azından normal bir şekilde bitirmek şansını yakalayacağız.
Ama ümitliyiz, Allah'a çok şükür.
Kemer'e geçen yıl 2 milyon 420 bin turist gelmişti. Turistlerin %75'ini Rus turistler oluşturmuştu. Ancak Türkiye ile Rusya arasında yaşanan uçak krizinin ardından Haziran ayına kadar Rus turist gelmedi.
İnsanlar umutsuz ve karamsardı. Ama şu anki bu yapılan anlaşmalarla bir umut, bir beklenti, bir hevesimiz, bir şeyimiz çıktı.
Kemer esnafı ambargonun kalkmasıyla derin bir nefes aldı.
Sanki yeniden daha doğduk gibi nefesimiz açıldı.
Bir ay, 2 ay insanlar iş yapsa, kirasını çıkarsa, masrafını çıkarsa herkes onun peşinde zaten.
Umut oldu mu?
Umut oldu tabii ki oldu. Çok büyük umut oldu. İnşallah da hani bir sıkıntı çıkmaz. Beklediğimiz gibi gelen turist olur.
Daha önce sorunlarını dinlemek için gittiğimiz Kemer'de esnaf ve turizmcinin yüzü bu kez gülüyor.
Ülkemiz anladı, Cumhurbaşkanımız anladı, özür mektubu yazdı. İlişkilerin düzelmesi bizim hepimizin işine yaradı yani.
Türkiye'de yaşayan Rus vatandaşı Nadezhda Pelit, ambargonun kalkmasıyla yeni bir dönemin başladığını belirtti.
Bütün Türkiye gibi biliyorsunuz turizmde bu sezonda sıkıntı oluyor. O yüzden bizim için sadece Rus vatandaş gibi haber değil de turizmci için çok güzel haber. O yüzden biz iki kat daha mutluyuz.
Kemer Turizmci ve İş Adamları Derneği Başkanı Ali Nail Kılıç, ambargonun uzun sürmesinin ciddi sorunlara yol açacağını vurguladı.
Bu kaos sürseydi çok ciddi sıkıntılar ortaya çıkacaktı. Sosyal, ekonomik.
Ali Nail Kılıç, Suriye başta olmak üzere komşu ülkelerle de ilişkilerin geliştirilmesi gerektiğini dile getirdi.
O şekilde yani komşularımızla biz iyi olmak zorundayız. Dünyanın her yerinde önce komşu. Diğer ülkelerle de bu şey biter. Turizm.